Selam arkadaşlar. Bugün neydi? Toca Life oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şu an giriyoruz. Bu arada yani şurada hediye gelmiş. İlk de baştan oynuyorum. Çünkü yeni yükledim. Yani şu an bir tane karakter bile yapmadım şu an. Ücretsiz hediye lan. Oha. Şu an karakter bile yapmadım. Lan. Çıkardım. Arkadaşlar lan. Geçini. Arkadaşlar yaparken açıyorum. Lan çok tatlı. Lan. Kendi karakterimi bir oluşturayım ben arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve işte bu. Bu. Yarım buraya, buraya, buraya. Bu abla olacak. Terk edilmiş bir baba olacak. Tamam. Ablanın saçı mavi olsun. Yani kendi saçını maviye boyatmış olsun. Ya da şu an kahverengi olsun alem. Saçlarını maviye boyatsın sonra. Gözler, kirpikler. Bunun buyla bunun arasında kalıyorum ama en çok buyla bu. Bu olsun. <laughs> Renk seçelim. Bir kere go step de yapacağım. Şöyle. Siyah olmasın kaşları. Ya da ha böyle olsun. Üzgün olmasını istiyorum. Böyle olsun. Üzgün az bulamadım. Çünkü bu. Şu an çili böyle.
Pembiş. Evet, böyle kalsın. Sonra yüzü böyle oldu. Şimdi biz buradan kıyafet seçeceğiz. Buradan da seçeceğim. Bir saniye. Arkadaşlar. Abla olduğu için biraz klasik giyinsin. Yani biraz güzel gelsin. Bu abla da giydiği şey. Ablaya da alt üst. Bu ya da bu. Bu daha iyi bana göre. Şimdi gözlüklü olsun mu olmasın mı? Bu gözlük. Gözlüksüz mü gözlüklü mü? Yani bu da iyi. Da bebek var. Anne ben çocuk olmasın. Anne baba olsun, terk edilmiş bir annem. Bir saniye, bir şey yapacağım. Şu, abla böyle olsun. Tamam. Anne en büyükleri ya. Ve baba. Yani adını dizinin adını koymadım yani film. Yani Aşkın Kaderi. Aşkın Kaderi. Yani Aşkın Kaderi birinci bölüm birinci sezon. Şu an yapıyoruz. Babanın saçı olmasın, terk edilmiş bir halde olsun. Baba şu an kahverengi saçlı çünkü şu an hala aile ile. Bu olsun. Yok. Bu arada para şey bu kaderin neydi? Aşkın Kaderi. Aşkın Kaderinde babanın yani sözü çıkılmıyor.
Sonra terk ediyorlar. Eyeliner var ya. Neyse. Babanın suyundan çıkamıyorlar. Sonra bunlar bunu terk ediyor. Baba başkasıyla oluyor. Öyle. Bir film olacak. Göz.
Benim şişem orada mı?
Yok abla.
Oradaymış ya.
<laughs> Ben bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadaşlar şu an kaşları şey mi olsun? Terk ettiğinde zaten değiştireceğim. Babana hayır değiştir biraz. Şu an böyle olsun. Böyle kahverengi işte. Bu da çok koyu oldu ya. Babayı biraz çünkü yapacağım. Bu olsun. Ya da bu. Bu olmasın. Ya bu abiye benzedi. Ya da buradan olsun. Daha çok babaya benzer. Bum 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 bum. Ya kararsız kaldım. Neyse bu olsun. Baba hazır yani. Şu an baba hazır. Lan babanın saçı hiç rengi hiç benzetmemişim. Tamam, şu an bu da anne. Annenin saçı bu. Biraz hızlı yapmaya çalışacağım. Böyle. Ah. Az. Bunu da üzgün çilli. O kızın çilleri nasıldı? Tamam. Anne kızına çok benzesin. Annenin tişörtü tabii ki bu. Erkek tişörtüne benzemiyor. Bu. Dermişim ya, şaka tabii.
Şimdi yani la bu ne? Şu an şuna gireyim de çok çirkin duruyordu çünkü. Arkadaşlar bu arada üstündeki şu an genç kıza benzemedi mi? Ha? Hi. Ve bir saattir arıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz. Bulamıyoruz. Heh, buldum ya sonunda. Sonunda. Tamam. Baba kızgın olduğu için böyle belki bulur muyum? Hiç bilmiyorum. Yani da evi bile kurmadım. Şu an sırası değil hediye almanın da terk edilecek falan filan işte.
Asmin yatağımdan kalkar mısın?
Oradan filan filan gelecek. Olacak. Geçecek. Bu kızın siparişleri falan olsun. Sonra da babasının yüzünden alamıyor falan. Bunlar siparişleri. Şu an açıyorum boş boş. Niye açıyorsun? Lan gel. En üstte kaldım. Çantası da onun. Bunlar siparişleri kızın. Niye açtın aslında? Açasım çok geliyor. Yarabbim. Açıldı. Bunu buraya koyalım. Abi yarabbim. Sonra bunu da açıyoruz. Ne? Bunun devamı part bir yerden şu kızgınlık olayı var. Neyse. Lan. Nerede o şey? O pembeli. Ya burada çocuklar falan var yani. Başka bir şey yok. Pembeli şey nerede? Bunun şey olması gerekmiyor mu derken buraya orada burada da olması peki. Bunlar ne yapayım? Ne yapacağım ben lan? Korkunç bir şeymiş. Bunları <coughs> <coughs> Paketliyoruz. Şu an paketleme time. Lan. Şu an hızlı olmak istiyorum. Şu an çok hızlı alıyoruz. Alıyoruz. Kargocu kim olacak? Kargocuyu bir giydirelim 2 dakika. Al şunu, kargocu Senül. Temim. Şu an kargocu Bürce. Tam evimizi ilk bir kuralım. Başlayacak. Daha başlamadı abi. Yaz günü değil, kış, o yüzden buraya yapacağım. Yani çıldırmakla ilgili olduğu için biraz apartmanların, ama bu okulun önü de olmasın, biraz okula zeki olsun. Gidiyoruz. Ay pardon. La karakterler nerede? Heh. Evimiz güzelmiş ha. Yani şu an ben bu evde yaşayacağım. Ama odam küçük olmasın Allah'ınızı seviyorsanız ya. Salonda olacak. Sen odanı yapmayacağız. Ne demek yapmayacaksın? Nasıl yani, salon olmasın mı o kadar çekirdek çitleyeceğim, yere atacağım. Sen de temizleyeceğim. Bu da kadınlık bu yüzden değil. Ya ne diyorsun sen? Hani bu ne diyor? Allah'ını seviyorsan bunu dinleyip yapma bunu. Tabii ki de salon olacak.
Bu ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Şimdi ben çekirdek çatlayacağım. Sonra o çekirdekleri iyice toparlayacaksın. Ne dediğinin farkında bile değilsin. Şu an biz kızımız yerde mi yatacak diyorsun? Yani. Oha! İstersen böyle burada tavanda uyuyayım. Saçmalama. Benimle dalga geçme. Yerde uyuyacaksın diyorsam yerde uyuyacaksın. Ne dediğinin bile farkında değil. Gıcık ya, gıcık. Ne dedim bakayım sen? Ay pardon arkadaşlar, sesini biraz kalın yapmam gerek. Ne dedim bakayım sen? Yok bir şey. Şimdi ev eşyalarını alacağım. Sonra siz de sen yerde yatacaksın. Derslerine çalışacaksın. 15 tatildeyiz ve derslerim bitti. Kitap okuyacaksın o zaman kız. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ben yerde yatıyorum, kitap okuyorum ve derslerim bittiği halde ve çok çalıştığım halde. Kızım sen bunu dinleme. Dinlemiyorum zaten anne. Dinlemiyorum. Dinleyeceksin dedim sana. Kızıma dokunma. Dokunursam ne olur? Bu olur. Al sana. Ya ne yaptığının farkında mısın? Al. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Annene vuruyorum. Al sana da vurayım mı? Ben annem için o kadar çabuk ağlamam. Kızım sen benim gibi ağlama. Bunu geçebilirsin. Öyle. Evet anne. Öyle. Öyle geçebilirim. Bir saniye arkadaşlar, bıçak alacağım. Ve bununla. Ha ha ha. Ha pardon. Ben bu kadar da şeytan olsun. Ha ha ha. Ay pardon. Kızım ne yaptığını farkında mısın? Bunu yapıyorum baba. Şimdi. Ama baba öldü. Tam birinci bölümdü. Dur. <laughs> Bu kadar da çabuk kanmasaydı bari ya. Bence de. Şaka mıydı? Bu gerçek bıçak bu arada, yalan. Alın sizi. Uf, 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 uf. Gözü açık kalıyor. Önlerinde gözü açık. Gözlerinizi de uyuyayım. Şu an oyuk gözlü olduğu için böyle oluyor. Ne yapıyorsun? Ne yaptım ben? Neyse. Ha ha ha. <laughs> Kandığımızı sanma. Bence de. Dur. Şaşırıyor. Şaşırma yüzü nerede? Bir saattir şaşırıyor. Lan ne oluyor? Gerçek değildi o elindeki. Evet. Lan! Lan kendimi saplayayım. Lan gerçekten ne bir şey olmuyor. <gasps> Kalın ses yapmanın yerine ince ses. Dur ya, bir de kendime saplayayım. Lan bir şey olmuyor. <laughs> Neyse. Ben eşyalar, mobilyalar getiriyorum. Peki. Şunu da ver. Atalım çöpe. Abi. Ver. Atalım çöpe. Artık şimdi biz gidiyoruz. Ama nereye gidiyorsunuz? Ben mobilyaları getireceğim. Lan. Tamam. O da yaparım. Ama yarısı senin, yarısı bizim. Ne dediğinin farkında mısın? Kendi oda istiyorum ben. Peki. Öyle olsun. Şu an arkadaşlar bir saniye. Şimdi yapmayacağım. Birinci sezon ikinci bölümde yapacağım. Evet. Aa, kargolarım. Ne oldu kızım? Kargolarım. Git al. Nereye gidiyorsun sen bakayım? Kargolarımı almaya.
Tutamazsın burada beni. Kızım kargolar gelmiş. Lan şimdi mi tam? Neyse tam çıkıyordum. Yes. Gelmişler. Kötü. Lan bunun adı neydi? Ya adını mutsuz kaderleri. Mutsuz kaderleri yapacağım adını. Sen gidebilirsin. İmza. Tamam. Ay pf. Tık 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 tık. Tamam. Tamam. Arkadaşlar birinci bölümde. Ay pardon daha bitmedi. Ne yapıyorsun? Bu kargolar ne? Çok sinirlendim şu an. <laughs> Kızım. Kızım ağlama. Sakın. Kendimi zor tutuyorum anne. Zor. Zor. Ne dedi? Bunlar ne? Bunlar ne?
İlacını çiğnedin mi?
Anne sus ya.
Çok çok ya. Bak el hareket yapma, tableti sana alırım ha.
<laughs> Arkadaşlar beklettim. Arkadaşlar beklettim. Pardon. Kızım ağlama.
Benim telefonum bir şey olmuş.
<laughs> Niye ağlıyorsun? Zorundaydım. Zorundaydım. Neden ağladığını sorabilir miyim? Sen ne diyorsun? Ya niye ağlıyorsun diyorum. Karışamazsın. Ya ben bu kargolar ne diyorum? Sana ne? Zaten bir gün evin her şeyi kargo olacak. Ev bile kargo olacak. Tamam. Arkadaşlar diğer bölümde evi yapacağız. Evin mobilyalarını falan yerleştireceğiz. Hadi bay bay. Lan nasıl kapatıyorduk?